Bu bilgi aşağıdakilerden hangisini göstermektedir diye soruluyor. Şimdi Selçuklu Devleti döneminde şehirler ticaret yolları üzerine kurulmuş. Şimdi gördük şehirlerin ticaret yolları üzerinde olduğunu söyledi ve şehirlerde çarşı, medrese, han, cami, kervansaray gibi yapılarla donatıldığı söyleniyor. Şimdi o zaman ticaretin daha çok iç bölgelerde mi? Şimdi bakın en, daha çok gibi ifadeler sıkıntılıdır genelde. Kıyas yapmam gerekiyor. Şu an daha çok iç bölgelerde mi, şehirlerin dışına doğru mu? Tam bilemiyorum bu ifadeye göre. Devam. Şehirlerin askeri nedenlerle kuruldu. Şimdi neden kurulduğunu söylemedi. Ama nerelerde daha çok bulunduğunu söyledi. Ticaret yolları üzerinde kurulduğunu söyledi. Şehirleşmeyle o zaman bakın ekonomik ve kültürel yapıyla ilişkili olduğunu söyleyebilir miyim? Bak ne dedi? Orada çarşı var, ekonomik yapı. Medrese var, eğitim, kültür. Han var, ekonomi. Cami, kervansaray, biri dini eğitim, diğeri ekonomi. O zaman gerçekten arkadaşlar eğitim ve kültürel yapıyla iç içe ilişkili oluyor. Medrese sayısı fazla mı? Bilmiyoruz ki bu ifadeye göre. Bak şimdi normalde medrese sayısı fazla. Evet, çok medrese vardır Türk İslam memleketlerinde. Ama burada bundan bahsetmedi. Birinin daha ön plana çıktığını söylemedi. Cami ve kervansaraylar yan yana bulunabilir. Burada söyledi mi kardeşim? Söylemedi. O zaman benim alacağım şık C şıkkı olacak. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisine örnektir diye sorulmuş. Bakın Türk İslam devletlerinde vakıf arazilerinden elde edilen gelirleri cami, medrese, şifahane gibi yapılar inşa ediliyordu bu gelirlerden. Şimdi etnik çeşitlilik mi fazla? Hocam ben bu ifadeden ne anlayacağım? Ya farklı din var mı? Söyledi mi? Hayır. Farklı millet var mı? Söyledi mi? Hayır. O zaman etnik çeşitlilikle ilgili bir bilgi yok yukarıda. Devam. Ticari yapılar inşa ediliyor muymuş? Yani şu an söylemedi, burada ticari bir yapı yok. Normalde kervansarayların yapımında da etkilidir ama söylemedi. Sosyal hizmetlerin toplumsal desteklerle yürütüldüğüne örnek midir? Evet. Bunların hepsi sosyal hizmet arkadaşlar. Bu sosyal hizmet ne yapılmış? Toplumsal bir destekle, vakıflarla, hayır kurumlarıyla yapılmış. O zaman bir toplum desteği var. Cevabım çıktı. Çünkü vakıflar da hayır kurumu olduğu için bağışlarla geçinebilir, bölgelerinde aldığı vergilerle geçinebilir. Toplumsal bir destekle olmuş. Merkezi otorite güçlü mü? Yani normalde güçlü tutulmaya çalışılır devletlerde ama burada bundan bahsetmedi. Tüccarların lonca sistemiyle denetlendiği. Arkadaşlar evet, tüccarlar loncalarla denetlenir. Ahi teşkilatında konuşmuştum ben bunu. Ama hiç burada şu an bundan bahsetmedi. Tamam mı? Dolayısıyla bu uygulamaya odaklandığımda C şıkkına ulaşıyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Selçuklu şehirlerinde mahallelerin çoğu dini, etnik veya mesleki unsurlara göre şekillenirdi. Şimdi ne demek istiyor biliyor musun? Şimdi bazı mahalleler Müslümanların mahallesi, bazı mahalleler arkadaşlar gayrimüslimlerin mahalleleri.
Ya da işte etnik olarak da farklı milletlerin mahalleleri de olabilir. Ya da meslek olarak da farklı mahalleler kurulmuş. O zaman azınlıklar mı isyan etti? Hayır ya. Azınlık demek gençler sayıca az demek değil. Bak 10. sınıf arkadaşım lütfen dikkat et. Azınlık demek sayıca az olan anlamına geldiği gibi Müslüman olmayanlara da azınlık denir. Ama şu an zaten bir isyandan bahsetmedi burada. Devam. Kast sisteminin bulunduğu. Gidiyoruz hemen 9. sınıfa. Bilgilerimiz eklenerek gidiyor. Kast sistemi neydi? Hindistan'daydı. Hindistan'da insanlar toplum birbirinden ayrılmıştı katı bir şekilde. Burada bundan hiç bahsetmiyor. Eyalet sistemi uygulandı. Yani devletimiz arkadaşlar A eyaleti, B eyaleti, C eyaleti diye mi ayrıldı? Hayır. Burada bir mahalle ayrımından bahsetti. Bu da olmaz. Farklı milletlere iyi gözle bakılmadığı olur mu? Onların daha rahat yaşayabileceği alanlar oluşturulmuş. Ben de kendi alanımda daha rahat yaşayabileyim. O yüzden iyi gözle bakılmadığı diye bir şey söylenmez ki hoşgörü hakim. Ama bak toplumsal farklılıklara göre örgütlenilmiş mi? Evet, burada vurguladığı bu oluyor. Hepsi kendi toplumsal farklılığına göre, etnik kimliğine göre, dini kimliğine göre ya da işte mesleki unsuruna göre örgütleniyor. Cevap bu yüzden E şıkkı oluyor. Bu bilgilere göre ahilik teşkilatının bireyler üzerindeki etkisi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın ahilik teşkilatı neydi arkadaşlar? Esnaf teşkilatıydı ama bir de ahlaki teşkilattı. Yeri geldiğinde savaşlara da katılıyordu ama buradaki bilgilerine bakalım. Şimdi ahilik teşkilatına giren zanaatkarlar, yani elinden bir meslek gelen bir becerisi olan insanlar, bakın hem mesleki eğitim alıyor hem de toplumsal sorumluluk bilinci kazanıyor. Yani esnaf sadece bir ürün satan değil, bir alışveriş yapan değil, toplumsal sorumluluk bilinci de olan insanmış arkadaşlar. O zaman askeri eğitimi mi yaygınlaştırmak istiyor? Yukarıdaki bilgiye bakıyorum sadece, yok. Dini eğitimden mi uzaklaştırmakmış işlevi? Hayır, etkisi bu değil. Bireyi meslek ve değer eğitimiyle bütünleştirmeyi amaçlıyormuş. Bizim toplumsal değerlerimiz yok mu? Sorumluluklarımız yok mu? Onlarla bireyi birleştiriyor. Bunu alacağım. Tüccarlara sadece ekonomik baskı? Hayır. Farklı inançlara karşı ön yargı? Hayır. Bunların hiçbiri böyle bu tarz ahilik teşkilatındaki insanlarda olmaz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Bu sistemin devlet adına sağladığı avantaj hangisidir diye sorulmuş. Bak şimdi. İkta sahipleri toprak gelirlerini asker yetiştirmek ve hizmet karşılığı gelir sağlamak için kullanırlardı. Şimdi o zaman avantajımıza bakalım devlet açısından. Tüm vergi halka mı bırakılmış? Hayır. Ordunun masrafsız şekilde yetiştirilmesi sağlanmış mı? Bak ikta sahipleri toprak gelirleriyle Asker yetiştirmiş. O zaman devletin sağladığı avantaj ne? Ordu masrafsız şekilde yetiştiriliyor. Devletin cebinden hiç para çıkmıyor gençler. Bu sayede bir ordu beslemiş oluyor, yetiştirmiş oluyor. Topraklar özel mülkiyete açılmış olmuyor. Göçebe yaşam teşvik edilmiş olmuyor. Çünkü tarımla değil de daha çok böyle hayvancılıkla uğraşanlar göçebe yaşama teşvik ediliyor ki göçebe yaşıyorlar. Ama bununla ilgili bir teşvikle ilgili de bir şey yok. Medreseyle eğitim sayısının, eğitim yurdunun sayısının artmasıyla da ilgili değil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir diye sorulmuş. Hükümdarların şahsına ait tarla var. Şimdi bak, hükümdarın şahsına ait tarla, bağ, bahçe var. Bu arazilerden vergi alınıyor ve doğrudan hükümdarın ihtiyat hazinesi dediğimiz yere aktarılıyor. Yani önlem alıyor, ne olur ne olmaz orada bir para biriktiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dikkat edelim buraya. Hükümdarın şahsına mı aitmiş? Evet. Yani buralar hükümdarınsa gerçekten ülkenin en iyi vergi getiren yerleridir arkadaşlar. En iyisidir. Biz bir şey en iyisine ne diyoruz? Hası diyoruz değil mi? Has en iyisi. O zaman bu has arazideki vergi gelirleriyle ilgili olacak. Cevap bu yüzden D şıkkı olur. Selçuklu döneminde ticaret yolları üzerindeki kervansarayların aşağıdakilerden hangisini sağlamaya yönelik olduğu söylenemez. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim ki ticaret mekanımız var. Daha doğrusu bir ticaret yolumuz var. Böyle ara ara bazı işte 35-40 kilometre, 50 kilometre aralıklarla kervansaraylar yapılır. Tüccarlar burada konaklar. Şimdi bakıyorum o zaman bu ticaretin ya da tüccarların güvenliğini sağlar. Çünkü belli aralıklarla olduğu için ne kadar süre buradan gelip geçecekler, hepsinin birbirleri arasında bir haberleşme de söz konusu. Aa, o kervan oraya uğramadı mı? Daha önce giden bir ulak, bir haberci bunu haber alabilir. Yani aslında buradaki güvenliği de sağlayacaklar. Burada birlikler de bulunuyor. Ticaretin canlanmasına yönelik olabilir. Bu da öyle. Çünkü tüccar gelecek, konaklayacak, ihtiyaçlarını karşılayacak, bak ücretsiz konaklayacak, mallarını koruma altına alacak. Ama buralar yönetim merkezi değildir arkadaşlar. Yönetim merkezi saraydır. Burada bu adam ne yapıyor? Bunlar konaklıyor. Bunlar burada ticari mallarını koyuyor. Hayvanlarını dinlendiriyor. Yeme içme ihtiyaçlarını karşılıyor. Yıkanabiliyor. Bak birçok işi sağlıyor kervansaray ama yönetim merkezi değildir arkadaşlar. Cevap bu yüzden C şıkkı olur. Bu cümlede geçen uygulamalar aşağıdaki hangi temel anlayışa dayanır diye soruluyor. Müslüman olmayan halktaki toprağa haracı, bu topraktan alınan vergiye haraç denir. Arkadaşlar bunlar şununla ilgilidir. Bak. Şimdi o insanlar, yani gayrimüslimler, Müslüman olmayanlar haraç denilen vergiyi ödeyerek aslında devletten koruma talep etmiş oluyorlar. Devlet bütün bu hizmetleri karşılığında hem onlara hoşgörülü davranıyor hem de ne yapıyor? Koruma altına almış oluyor. Dolayısıyla cevabımız da B şıkkı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklu şehirlerinde ticari hayatın gelişmesini doğrudan etkileyen unsurlardan biridir denilmiş. Şimdi arkadaşlar kervansaray bir kere doğrudan etkiler. Yani bir şehrin yakınından ya da o şehrin içinde kervansaray varsa orası arkadaşlar ticari hayatın gelişmesine doğrudan etki ediyor. Yoksa ben işte konaklayacağım bir yer olmazsa tüccarım niye gideyim ya?
Orada ürünümü nasıl satabilirim? Dinlenemeyeceğim, hayvanlarımı dinlendiremeyeceğim, ihtiyaçlarımı karşılayamayacağım. Ama cami tamam önemli ama dini hayatla ilgili daha çok. Savaş eğitimi, vergilendirme, tarım var diye orası doğrudan ticari hayatın gelişmesine etki etmez. Doğrudan etki edecek olan tüccarların konaklayacağı yerler ki bak buna dikkat edin. Farklı yerlerden bir de tüccarlar geliyor. Yani hep aynı güzergahı düşünmeyin. Ben bir tüccarım doğudan geliyor, bir tüccarım batıdan geliyor, bir tüccarım kuzeyden, güneyden, her yerden geliyor. Şimdi bunların bir araya gelmesi birbirlerini tanımalarına da yol açar. Etkileşime neden olur. Orada ticareti daha da geliştirir. Daha farklı yerlerden mal alabileceğini anlamış olursun. Onlarla etkileşim kurarak. Dolayısıyla kervansaraylar doğrudan etkiler arkadaşlar. Bu bilgi aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diye soruluyor. Selçuklular döneminde halk, tüccar, zanaatkar, çiftçi ve asker gibi mesleklere göre ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi sosyal tabakalaşma var mı? Var. Hani burada ayrımcılık anlamında değil ama bir sosyal tabakalaşma var. Peki bu neye göre yapıldı? Bak, ticaretle uğraşmasına, bir zanaatı becerisine göre, çiftçi olmasına, tarım yapmasına göre ya da asker olması, o zaman mesleğine göre olmadı mı? Cevabım çıktı gençler. Toplumda sadece askeri güç? Hayır. Dini kimlik, temel sınıf ayrımı mı? Bak, burada bir sınıf ayrımı var ya da bir tabakalaşma varmış gibi görünüyor ama bu Müslüman olup olmadığına göre mi ayrıldı? Hayır, mesleğine göre ayrıldı. O zaman dini kimlikle de alakası yok. Tüm halk aynı işi yapmıyormuş, işte tam tersi var. Kadınlar bu yapının dışında bırakılıyor mu? Ya burada daha çok erkek ya da kadın yer aldı dedi mi? Demedi. O zaman ben bunu da alamam gençler. Cevabım bu yüzden A şıkkı olur. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir diye sorulmuş. Şimdi ilk Türk İslam şehirleri Orta Asya'daki kale, çarşı, yerleşim düzenini İslam şehir yapısıyla birleştirerek geliştirmiş. Bak şimdi Türkistan'da bir şehir yapımız vardı. Kale, çarşı, yerleşim. Bunu ne yapmışız arkadaşlar? İlk Türk İslam şehirleri İslam şehir yapısıyla birleştirmiş. O zaman bir şeyi farklı iki şeyi ya da en az farklı iki şeyi birleştirmek bizim için bir etkileşim ve sentezdir. Bir araya getirmek yeni bir kültür oluşturmaktır. Bu da kültürel etkileşim ve sentezle olmuştur arkadaşlar. Yoksa Orta Asya'ya dönüş politikası, izolasyon, yani kendimi kaybetmiyorum ki kendiminkiyle birleştiriyorum. Tam bağımsızlık ya da tüccarların dışlanması gibi konularla alakası yok. Ben Türk İslam şehri olarak ne yapıyorum? İslam şehir yapısıyla bunu birleştiriyorum, harmanlıyorum. Buna da sentez deniyor. Bir etkileşimde söz konusu olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi 11 ve 13. yüzyıllarda, yani burada ne demek istiyor arkadaşlar? Binli yıllar, 13. yüzyıl dediği için de 1200'lü yıllar, yani binlerden başlayacağım, 1200'lerde olacak yıllarda Türklerin yerleşme ve şehirleşme anlayışının bir parçası değildir diyor. Medrese ve cami inşası yaptık mı? Yaptık. Bu bizim şehirleşme anlayışımızın bir parçası.
Ahilik teşkilatı kurduk mu? Bu da bir arkadaşlar bak bu da şehirleşmenin içerisinde. Tüccar ticaretle uğraşacak sınıfı ben ne yapıyorum? Koordine ediyorum. Tüccarların sosyal saygınlık kazanması. Bu da şehirleşmemizin bir parçası. Bu da önemli. Kervansaraylar yine bu şekilde şehirlere yakın bölgeler ya da onunla birlikte yapılır. Ama göçebeliği zorunlu hale getirmek şehircilikte yok. Şehircilikte yerleşik hayata geçmek var. Göçebeliğin zorunlu hale gelmesi buraya alınamaz.